Hepinize merhabalar arkadaşlar.
Hepinize merhabalar arkadaşlar.
Kuzenimle birlikte P U B G Lite oynayacağız. Başladık.
Evet, ben M dört, M on altı buldum.
Ben de pompalı buldum ya.
M iki yüz kırk dört de buldum. Aa, e, kuzen, e, bir de ağır silah modunda olduğumuzu da e, söyleyelim.
Ağır silah modundaydık, evet.
Mini on dört yerine, ay, M on altı yerine Mini on dört aldım. Dürbün, belki sekiz x bulurum diye.
A K M buldum ya sonunda düzgün bir silah. Şu silah kalsın. Şu adama.
Evet, ben o adamı halledeyim istiyorsan kuzen.
Adam.
Ya sen mi alıyorsun?
Ay, şuradan çıkayım.
Benim için. Şurada da adam var. Bana sıktı.
Nerede adam? Ha şurada.
Neredesin?
Ayak izi buradan çıkıyor.
Oo.
Bayıldın mı? Bayıldı mı?
Yok kuzen. O kadar çabuk bayıltamaz beni.
Arkadaşlar bu arada ben P U B G Lite'ı yeni oynuyorum. Biraz farklıymış galiba. Arkadaşım öyle dedi. Arkanda bir tane daha var.
Oo.
Kaçıyor ya. Sen öldürsene onu. Neyse. Tamam ben... Tamam.
Bayıltmışsın kuzen. Canım çok az. Bir anda bastılar ya. Şey yapamadım.
Bir tane daha adam var şurada.
Evet. Aldım kuzen. Ben adamı göremiyorum ya.
Bu çok kıpırdıyor ya. Bir tane uçak, helikopter görmüştüm. Helikopterde birkaç tane adam var.
Adam nerede ya? Bana çok... Heh. Sonunda gördüm seni ya.
Şunları bir toplayayım ben.
Canım sıfır olmasına rağmen adamı öldürdüm resmen. Sıktı sıktı canımı bitirdi.
Ay, keşke A K M yerine U M P'yi alsaydım ya. Bu titriyor sıkarken.
Aynen. A K M o yüzden biraz şey. Ama ben de A K M aldım çünkü mermisi bitti Uzi'min neredeyse. Helikopteri patlatmışız.
Vektör var da vektörün mermisi yokmuş adamda.
Şuradan arabaya binelim. Güzel. O arabada sıkma da var. Yeni gelmiş.
Geliyorum.
Ben sürüyorum kuzen. Sen e, şu sıkmaya basınca herhalde sıkıyor. Ben bir dakika, benim buraları toplamam gerek. Boşuna bindik kuzen çünkü canım çok az, sargı bezi falan arıyorum.
Bende var aslında.
Bir arayalım, bulamazsak alırım kuzen.
Ben şu beş elli altıyı alayım. Mini on dördü var ya. Ben şu ilk yardım çantası veya sargı bezi bulsam harika olacak.
Kanka bir şey diyeceğim. Şu helikopteri sen mi patlattın?
Yo, herhalde ya sen patlatmıştırsın ya da şu öldürdüğümüz adam patlatmış da olabilir.
Yok ben patlatmadım ya.
O M üç E bir buldum. Şey, onu alsam. Kuzen gel yanıma gel. Önde de M üç E bir var. Bununla e, arabaları falan vurabiliriz hareket halindeki.
Sen al istiyorsan, bende şey var.
Önde de var. Karşı e, hemen şurasında da var. Aynısından.
Ha varmış burada da.
M yedi yüzümü bırakayım, mini'yi mi?
Neyse ben şu A K M yerini alayım bence.
Mini'yi bırakıyorum.
Bende ne var biliyor musun?
Aynen.
Onun yerine mi alsam acaba? Adı neymiş onun?
O M iki yüz kırk dokuz mudur?
Şey M M bir M yüz otuz dört var bende.
Onu da onun yerine al bence.
Aldım. Mermi zaten vardı bende. Sana atayım mı biraz? yedi tane atayım. Bende on yedi tane var.
O aynen olabilir. Bende beş tane.
Aa, attım sana. on tane kaldı bende. Gerek yeter bence.
Bende de on iki olmuş.
Neyse A K M'nin yerine de güzel bir silah bulsam iyi olur aslında.
Bende M yedi yüz altmış iki var. Onu da şurada buldum da bana cam basmak için bir şey gerekiyor ya.
Gel atayım ya.
Aynen olabilir.
Sargı bezi de var da ben ilk yardım kiti attım. Al burada.
Tamam.
Ee,
Arkadaşlar biz durduruyoruz. Ee, adam çıkarsa veya böyle e, alana gidersek açarız geri.
e, buraları toplayıp geri başlatacağız videoyu.
Oo, sekiz x buldum. Benim silahlarım şu an
Bir sürü adam sıkıyor.
Benim silahlarım şu an çok iyi. Bir de sekiz x'im de var. Az önce kutuda buldum. Kuzen gel şurada bir buçuk dakika sonra falan şey açılacak kutu. Sen de onu al. Bende M iki yüz kırk dokuz ve Mini on dört var.
Tamam.
Benim silahlarım sana.
Ya şu adamlar atıyor. Acaba bizim yerimizi gördüler mi ya?
Dur ben o adamları bakayım sekiz x'le. Herhalde bir şeyler görmüş olabilirim. Yok yok. Gel kuzen, bir buçuk dakikası kaldı bu kutunun. Buralarda dolanalım. Sen alırsın.
Tamam. Şurada helikopter var ya. Alalım mı onu?
Hey e, aynen aynen şurada helikopter var. Onu alırız, on, onunla gideriz. Ama biri şey atarsa e, onun ismi neydi? Takip eden roket. O zaman şey yaparız, atlarız helikopterle.
elli saniyesi var bunun.
Buradaki helikopter almış. Aynen.
Ben o zamana kadar şuralara bakayım ya.
Ben de helikopteri alayım. Şurada araba da var da helikopter bence daha iyi olur.
Aslında arabada silah var ya, bir de oradan avantajlı. Araba mı alsak? Araba alalım ya.
O da olabilir.
Araba alalım.
Aynen.
P P on dokuz bizon buldum ya.
Aa, ben A V M buldum. Kuzen.
İyi bulmuşsun.
sekiz x'im de var.
Kaç? yirmi saniyesi falan kalmış.
Gel kuzen, sana dürbün vereyim. Dur ben geleyim.
Kaç x?
Ay dürbün demişim, şu şey var ya.
Mermi?
Şu şey var ya, böyle iki tane, ismini unuttum.
Ha. O da şey dürbün sanılır da ben de unuttum ya bir an.
Yani dürbün diyelim.
Bu açıldı ya.
Hava saldırısı sinyali gibi bir şey. Ha, al onu. Sen bende çok iyi silahlar olduğu için gerek duymuyorum. Gel kuzen, şurada şey var.
M iki yüz kırk dokuz var bunda.
O al onu. Bende de M iki yüz kırk dokuz var. Aa, bizim adam ölmüş.
Ben bir çantaya bakayım gereksiz şeyler.
Gidip kimlik kartını alalım, kurtaralım mı yoksa kurtarmayalım mı?
Gerek yok ya.
Aynen ya. Şimdi oraya kadar yorulmaya değmez. Hadi gel kuzen gidelim. O biri var.
Şu adama girelim.
Arabayı sıkmış biri çünkü.
Şu ayak izinde bir şey, biri var.
Oo. Neyse biz gidelim. Alan geliyor da alandayız. Yani. Ben bir A V M ile bakayım o taraflara. Bir şey var mı? Hmm, göremiyorum.
Sen neredesin?
Şu helikopterin yanındayım. Gel kuzen, sen de gidek. Buradan.
Şuradan mı çıkılıyor? Evet galiba.
Şurada bir merdiven var. Oradan gelebilirsin kuzen. Bu arada arkadaşlar biz durduralım. Ee, alanın ortasına gidince açarız.
Alana geldik.
Aa, adam şurada bayılmış.
Geliyorum yanına.
İndirdim. Aa, A V M mermisini boşa harcamış oldum. Neyse. Daha on dokuz tane falan var. D P var, alacak mısın?
Bomba atıyor adam ya. Acaba yerimizi mi gördü?
D P var, alacak mısın kuzen?
Şurada mı adam? Bir dakika. Yok değil.
Oo.
Uf, şunun içine girelim. Gel gel.
Nerede adam?
Yakınlarda sıkıyorlar.
Şöyle bir görebilsem adamı.
Buraya bir şeyler atıyorlar. Yerimiz belli oldu kuzen. Aa, gördüm.
Evet ben de gördüm. Burada kanka biri öldürdü bunu. Kanka ben de gördüm, gel. Tamam ben canı çok az ama beni öldürdü. Ay bayılttı.
Bayılttı.
Kanka şu şurada bak hemen.
Geldim geldim.
Oraya bak orada.
Gördüm kulübenin arkasında.
Evet kulübenin arkasında. Canı çok az.
Biliyorum ben. Kuzen kaçma.
Kit basıyor şu an.
Gitme.
Kit basıyor şu an.
Bizim adam kurtarıyor. Ben de oradan adama gidiyorum.
Alan geliyor.
Alan geldi onun oraya. O bize de geliyor.
Biz öldük.
Ben senin kimlik kartını alayım acilen. Bir an vurabilir.
Kanka kaç kaç kanka.
O.
Kanka kaç kaç.
Hemen kaçıyorum.
Çabuk kaç, öleceksin.
Oo, çok iyi geliyor.
Çabuk kaç.
Oo, kaçıyorum.
Adam çok fena sıkıyor ya.
Oo, bu adam iyiymiş.
Saklan bir yere.
Gelsin onu bir indireyim en iyisi.
Kanka attı kanka. Dikkatli ol. Hızlıca.
Her yerden saldırıyorlar, gördüm.
Şurada şurada adam. Çabuk öldür. Hadi. Bomba attı. Bomba attı.
Kayanın arkasından işlemiyor.
Gene attı.
Oo, çok yakın.
Çok kötü oldu. Çabuk.
Of ya, onu öldürdüm ama ben de öldüm.
Ya.
Çok kötü oldu. Dördüncü olduk.
Ee, evet arkadaşlar, bugünkü videomun sonuna geldik.
Aynen. Abone olup
Like atmayı unutmayın.
unutmayın.
Kendinize iyi bakın. Görüşmek görüşürüz.